Herkese selamlar. Günün 3. videosu. İlk videom 2 saati aşmıştı. Orada canlı yayından 1. 2. ve 3. lig, hatta Süper Lig'de oynanan karşılaşmaları aktarmıştım. Bu videomda da Göztepe Ankara Keçiörengücü arasında oynanan karşılaşmayı aktarmak istiyorum. Maç golsüz 0-0 beraberlikle sona erdi. Göztepe bazen çok iyi, bazen orta, kötüye gitmiyor. Bu maçta orta olmasının sebebi aslında galip gelebileceği bir maçtı. Yine canlı bir karşılaşma çıkardı. Göztepe artık yani Bulgar hoca Stoilov'un gelmesiyle çok canlandı. Daha çok koşmaya, daha çok savaşmaya başladı. Bunun yanında da teknik oyuncularının o yetenekleri sayesinde de galibiyete ulaştı ve yavaş yavaş ikinci sırayı aldı, yerini sağlamlaştırdı. Birinciliğe yani liderliğe göz dikti. Fakat işte bu beklenmedik beraberlik ve Eyüpspor'un da aynı gün öğlen saatlerinde oynanan karşılaşmada bir kişi eksik 90 artılara bir gol geride girdiği maçtan 3-2 galip ayrılmasıyla tabii ki puan farkı açılmış oldu. Bu maça gelecek olursak aslında Göztepe oyuna da iyi başladı. Baştan bir dengeli gibi gitse de 10. dakikadan sonra Göztepe üst üste ataklar gerçekleştirdi. Pozisyonlar buldu ama ilginçti, bu pozisyonlar daha çok, şöyle bir açalım. Pozisyonları daha çok Yalçın Kayan'la buldu. Yalçın Kayan'ın ceza alanı içerisinde çok fazla girdi. Çok fazla topla buluştu. Şut çekti ama çektiği şutlar neredeyse yani geri pası gibiydi. O kötü şutlar yüzünden de gol atmayı bir türlü başaramadı. Aslında yani uygun da pozisyonlarda orada sert, güzel vurabilse takımına golü, hatta golleri atabilirdi. Birkaç pozisyonda da diğer oyuncular şut çekmeyi denediler ve bu şutlar pek fazla kaleciyi de zorlamadı. Yani şutların kalitesi pek iyi değildi bu karşılaşmada. Göztepe'nin galip gelememesinin sebeplerinin başında bu yer aldı. Yalçın Kayan eskisi yani topla çok buluştu, güzel. Golü de atabilirdi. Güzel ama işte o kötü vuruşları yüzünden pek de fazla orta sahada varlık gösteremedi. Yine elinden geldiğince oynadı ama eski formundan uzaktı. Aslında ben bu eski formunu Ahmet Yıldız'a bağlıyorum. Ahmet Yıldız'dan yani çok da fazla dikkat etmedim ama bana göre beraber oynadıkları maçta çok daha verimli oluyor. İkisi de teknik oyuncu. Ahmet Yıldız birazcık daha gerisinde oynuyor.
Yalçın Kaya biraz daha ileride oynuyor. Yani Yalçın Kaya'nın işlerini hafifletiyor bana göre. İki teknik olunca topları daha fazla paylaşıyorlar. Ama tek teknik oyuncu orta sahada olunca bu sefer tek oyuncuya daha fazla yük biniyor. Ve bu fazla yük binmesi de ne yapar insanı? Yorar. Yorulunca da özellikle böyle şut çekmelerde filan pek fazla varlık gösteremeyebilirsin. Ben buna bağladım. Çok da ince detayına kadar incelemek gerekir aslında da. Kabaca bana göre durum bundan ibaret. İkinci yarıda Göztepe o ilk yarıdaki üstünlüğünü ele alamadı. Aslında birazcık daha Keçiörengücü dengeyi sağlamış gibi göründü. Keçiörengücü'nün de pozisyonları oldu. İlk yarıda pek fazla pozisyon olmasa da ikinci yarıda yine gol atabilecek pozisyonları buldu. Atamadı. Göztepe pek fazla varlık gösteremedi. Ceza alanı içerisinde çok fazla top sokamadı. Ama iki tane de direkten dönen topu var ikinci yarıda. Bunlar da tabii ki iki direkten dönen top ilk yarıdan daha iyi olduğu anlamına gelmez. Sonuçta maçta iki takım da iki tarafta gol bulamayınca 0-0 beraberlikle sona erdi. Notlarımdan gidecek olursam çok da fazla not almadım bu maç için. Yalçın'ın 17. dakikada şutu vardı. İyi değildi. Kaleci onu kornere çeldi. 19. dakikada Yalçın yine bir şut çekti. Kaleci sektirdi. Tam o anda Göztepe'li oyuncu gitti. Ayak koymak üzereyken, boş kaleye topu göndermek üzereyken Ahmet Kesim daha önce davrandı. Topa vurmayı başardı ve kalesini gole kapattı. 21. dakikada korner kullanıldı Göztepe adına. Müsait pozisyonda orada Göztepe'li oyuncu kafayı vurdu ama üstten out'a attı. Ümit'ti kafayı vuran oyuncu. Altı pasla penaltı noktası arasında bir yerde müsait pozisyon. Onu yani orada hafif aşağıya doğru vursa o gol olacaktı. Üstten out attı. 25. dakika Deniz'in bir şutu vardı. Şut çekti ama top rakibe de çarptı. Kaleye değil de out'a doğru giderken Romulo koştu, ayağını koydu. Topu out'a attı. Az farkla gol olabilirdi. Yani orada top da sert gidiyordu. O sert topa ayak koydu. Kaleyi tuttursa kaleci için bayağı bir zor pozisyon olurdu. Kaleye tutturamadı.
İsmail'in ortası vardı. Romulo kafayı vurdu. Müsait pozisyondaydı ama kaleci üzerine gitti. Top bu da gol olmadı. 69. dakikalara kadar gidiyoruz. Melis, pardon, bu yanlış yere gittim. Bu diğer maçın notuydu. Şöyle bir bakayım nereye yazmışım diye. Buraya yazmamışım. Diğer kağıttan devam etmişim. 69'a değil de 58'e kadar gidiyoruz. 58 bayağı bir 26'dan 58'e atlıyoruz. Romulo iki kişiyi çok güzel geçti. Bir oyuncuyu bastı sağ çizgide. Taç çizgisinin hemen dibi. Oyuncuyu geçti. Diğer Keçiören güçlü oyuncu önüne yatıp tıkamak istedi. Ama geçer geçmez Romulo seri hareketle sağ ayağıyla topu çok güzel soluna doğru çekti. Oyuncu orada yerde kala kaldı ve iki oyuncunun arasından geçmiş oldu. Yani orada Keçiören güçlü oyuncunun öyle yatması zaten garip. Ayakta kalacaksın öyle orada ve o rakibin geçti mi çizgide paralel götüreceksin. Ortada yaptırmayacaksın. Çizgiye paralel götüreceksin. Çünkü bir önceki hemen pozisyonda arkadaşını geçmişti. Yine bir ikili sıkıştırma orada oyalayarak ikili sıkıştırma yapıp Romulo'yu orada bitirebilirdi. Ama ne yaptı? Rakibi kendi arkadaşını geçer geçmez yatayım dedi. Ama Romulo'nun o seri hareketini tahmin etmedi. Birden sola çekince dümdüz gitse rakibi önüne yatmıştı, geçemeyecekti. Sağa doğru birden topu rakibinden geçir geçirmez sağa doğru sağ ayağından atınca iki kişinin arasından geçmiş oldu. Ceza alanı içerisine girdi. Önüne yine bir Keçiören güçlü oyuncu geçti. Solundaki arkadaşına pası verir gibi yaptı. O öyle yapınca Keçiören güçlü oyuncu ikinci defa başka bir oyuncu fake yedi. Sağa doğru hareketlendi. Sağa doğru hareketlenince Romulo'nun önünü bomboş bıraktı. Romulo da sert bir şut çekti. Kalenin uzak tarafına doğru, uzak direk tarafına doğru üst direğin altına çarptı. Direğe çarptı, çaprazdaydı ve top geri çıktı. Bu da %100'e yakın neredeyse kaçacak bir pozisyondu. Maçında en güzel hareketini yaptı Romulo. Çok istekliydi bu maçta. Gerçi bütün oyuncular istekli ama bunda birazcık da kalite de katarak oynayınca maçta öne çıkaracağım isimlerin başında geldi.
64. dakikada yine Romulo sahneye çıktı. Özellikle ikinci yarıda kendini çok gösterdi. Kaleye top gitti. Rakibin ayağından topu kaptı. Kaleye doğru yaklaştı. Şutunu çekti. Ama out'a attı. 66. dakikada Keçiörengücü tehlikesi vardı. 71. dakikada Selim Ilgaz şutunu çekti ama out'a attı. Bu da nadir Keçiörengücü ataklarından biriydi. 82. dakika Haribi'nin şutu vardı. Kaleci çelmeyi başardı. 87. dakikada İsmail içeriye defansın da arkasına doğru pas atmak istedi kale önüne. Defans ayak koydu. O top gitti uzak direğe çarptı ve direkten geri geldi. 90+3'te Keçiörengücü'nün üst direkten dönen bir topu vardı. Kamara orta alandan aldı. Pozisyonu hatırlamaya çalışıyorum da şimdi aklıma geldi. Kamara orta sahanın kendi yarı alanının tarafındaydı. Orada Göztepe'li oyuncu kendisine gelen topu yanlışlıkla Kamara'ya doğru attı. Kamara da tam cephede orta yuvarlağın içerisinde kendi yer alanında. Top da önüne geldi. Aldı, gitti. Aslında topla giderken diğer oyuncuların ben yetişeceğini düşündüm. Çünkü aynı hizadaydılar. Biraz çapraz koşacaklardı. Topla giden daha ağır gider. Ama Kamara'ya yetişemediler. Arkasında kaldılar Kamara'nın. Kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yaptı. Mateus Lis elini uzattı. Top elinin altına çarptı. Yerden giden top elinin altına çarptı. Havalandı. Üst direkten geri geldi. Bu da çok ilginç bir andı. Yani mucizevi gibi bir kurtarış oldu. O top, yerden giden top uzattığınız kolunuzun altında çarpacak yerdeki top. Ve o top sekecek, üst direğe çarpacak. Ben artık gol diye baktım ama üst direkten döndü ve orada hemen kornerle savuşturdular atağı Göztepe'liler. 90+3'te bir gol, az kalsın Göztepe mağlup olacaktı. Ucuz yırttı ve maç 0-0 beraberlikle sona erdi. Toplu oynamada 54'e 46 Göztepe daha fazla oynadı. Toplam şutta da 123'e 16 daha fazla çekti. İsabetli şutta da 8'e 2 üstünlük sağladı. Tabii maçın genelinde üstün olan taraf Göztepe'ydi. Özellikle ilk yarı bayağı bir bunalttı belli aralıklar arasında rakibi Keçiörengücü'nü.
Kornerler 4'e 9. Burada konuk takım Keçiörengücü daha fazla korner kullanmış. Ortalar 19'a 23, 23 ortası var. Yine Keçiörengücü daha fazla orta yapmış ama isabette sadece 2 ama Göztepe 6. Göztepe daha fazla kafa vurmayı başardı. Fauller 16-12, Göztepe daha fazla faul yapıyor. Çünkü Göztepe çok daha fazla koştu rakibinden, daha fazla istedi. Oyun sistemi bu Göztepe'nin. Tabii böyle olunca rakibe çok fazla ikili mücadelelere giriyor ve daha fazla faul yapıyor maçlarda. Offside'lar yok. Maç offside'sız bitmiş. Keçiörengücü 32 puana yükseltti. 31 puandaydı. Küme düşme hattının yine çok yakınında 27 puanı var Tuzla Spor'un. Kendi 32-5 puanlık bir fark var arada. Tuzla Spor 1-0 mağlup oldu Erzurumspor'a. Bu da Keçiörengücü'nün küme düşme hattıyla 1 puan daha fazla arttırmasını sağladı. Göztepe aslında yani altındaki takımlarla birazcık daha fazla fark açacak ve Süper Lig için daha fazla ümitlenecekti. Yani ümitlenecekti derken erkenden Süper Lig'e çıkma olasılığı var. Lig bitmeden çıkacak gibi görünüyor. Şu anda eksik maçlar var mı bakıyorum. Hayır, eksik maç yok. Göztepe 56. İkinci sırada Çorum 45. Yani arada 11 puanlık bir fark var. Yense yani puan farkı 13 olacaktı. Ama önemli de değil. Çünkü 11 puanlık fark 27. hafta, 34 hafta yani kaldı 7 hafta. 7 haftada kolay kolay kapanacak bir şey değil. Yani 11 puanlık fark Göztepe yavaş yavaş Süper Lig'e doğru gidiyor ama tabii ki de fazla havaya girmemek gerekiyor. Hiçbir şeyin garantisi yok. Şu anda oynanan iki karşılaşma var. Ümraniye Spor 0, Adana Spor 0. 54. dakikada. 55. dakikada Giresunspor 0, Şanlıurfa Spor 3. Giresunspor artık düştü. Şanlıurfa Spor'da 27 olan puanını 30'a yükseltecek şu anda. Ve küme düşme hattının 3 puan üzerine çıkacak. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın.